Merhaba arkadaşlar, bu videoda köklü sayılarla ilgili çıkmış soruları çözeceğim. iki bin on iki Y G S sınavında çıkmış bir soru. A eşittir kök on iki eksi kök sekiz, B eşittir kök yirmi yedi artı kök on sekiz olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Şimdi A eşittir kök on iki yerine iki kök üç yazabiliriz. Eksi kök sekiz yerine de iki kök iki yazabiliriz. Bu da iki parantezinde kök üç eksi kök iki olur arkadaşlar. B de kök yirmi yedi yerine üç kök üç yazabiliriz. Artı kök on sekiz yerine de iki kök üç yazarız. Çünkü iki çarpı, pardon şurası üç kök iki olacak. Kök on sekiz yerine üç kök iki yazabiliriz. Bunu da üç parantezine alırsak kök üç artı kök iki olur. A çarpı B'yi soruyor. A çarpı B iki çarpı üç çarpı kök üç eksi kök iki çarpı kök üç artı kök iki. Şu iki ifade şurası altı zaten. altı çarpı birincinin karesi eksi ikincinin karesi formülünden. Birincinin karesi kök üçün karesi üç eksi ikincinin karesi de iki. Şurası bir yaptı. altı çarpı bir altı. Doğru cevap Edirne. Bir diğer soru iki bin on bir L Y S sınavında çıkmış. Kök iki küçüktür x küçüktür kök üç olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi x kök içinde iki ve üç arasında olacak. iki ve üç arasında olması gerekiyor. Yani kök içinde iki nokta bir olabilir. Kök içinde iki nokta iki olabilir. Kök içinde iki nokta dokuz olabilir. X bir bölü iki olursa o da sıfır nokta beşe eşit. Bunun karesi de sıfır nokta beşin karesi sıfır nokta yirmi beş. Yani kök içinde sıfır nokta yirmi beş bir bölü ikiye eşit olduğu için kök içinde sıfır nokta yirmi beş olamaz x. Bu elendi. üç bölü iki bir, bir nokta beşe eşit. Bu eşittir bir nokta beş. Bunu kök içine alırsak kök içinde iki nokta yirmi beş olur. Çünkü on beş, bir nokta beşin karesi iki nokta yirmi beş. Yani şu üç bölü iki aslında kök içinde bir virgül beşin karesi de, karesine eşittir. Şu iki ile kökler gitti. bir nokta beş kalır. bir nokta beşin karesi de iki nokta yirmi beştir. Kök içinde iki nokta yirmi beş, kök iki ve kök üç aralığında olduğu için doğru cevap Bursa arkadaşlar.